Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2 erenceylan senaryosunda kaldığımız yerden devam edemeyeceğiz. Çünkü 2 haftadır video atmıyordum. Aslında bu kaydı ikinci kez alıyorum. Neden ikinci kez alıyorum? Çünkü ilk aldığımda ne olmuş? Almamış değil. Almamış değil. Almış. Ama bir programa yüklediğimde çözünürlüğü yok oluyor. GG direkt. 144p izlemenizi istemediğimden dolayı yeniden çekeceğim bu videoyu şimdi. Şimdi zorluk normal kalsın. Normalde bunlara dokunmayacağım. Çok zor oluyor sonra falan. AI saldırganlığı %50 yapacağım. 0 olmuyor. 0 neden olmuyor? Çünkü ben bir programı yüklemedim. Bozukmuş galiba. Öyle duydum yani. Oyun hızımız %100 ve başlatalım. Şimdi burada yolunu belirle eventimiz geldi şimdi bize. Yolumuzu ne belirleyeceğiz? Tabii ki demokrasi abi. Ben demokrasiye basıyorum hazırsanız. 3 2 1 demokrasiye bastım. Tabii ki de böyle şakalar arada olması gerekiyor. Çünkü bu kanal böyle yürümez. Tabii ki faşistiz biz. Faşizme yürümemiz lazım. Faşizm geleceği görüyorum. İç savaş çıktı ama olsun. Bir şey olmaz. Bizi yenemezler. Ülke çöktü ufaktan bir ama sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Olsun be. Bizim Allah'ımız var. Allahsız mıyız? Hayır. E o zaman iş çözüldü abi. Şimdi isyanı çok hızlı bastırmamız lazım. Yoksa bu ne olur bilmiyorum. Ama yani bastıralım. Ama bu ne lan burada? Bir dakika, bir dakika. Bu ne? Abi aa! Lan Azerbaycan komünist olmuş. <laughs> Lan Azerbaycan komünist olmuş. Oğlum o yolunu seç eventinden Azerbaycan komünist olmayı tercih etmiş. Keşke faşist olsaydı. Beraber faşist faşist takılırdık böyle. Faşistler topluluğu falan. Neyse abi, topla abi şunları. Şöyle hızlı hızlı. Evet, toparladım. Şimdi ordularımızı bir aynı yerde toplayalım. Bütün ordular Mardin'e kardeşim. Mardinli arkadaşlarıma selam olsun. Mardin'i severiz. Mardin'e gitmek istiyorum aslında. Mardin güzel bir yer ya. Orada tarihi şeyler de var. Gidip görmek isterim. Aa, asimile etmeme gerek yokmuş. Bak bu güzel bir özellik. İşte Mardin'i görmek isterim. Bak en son orada kalmıştı değil mi? Evet. Vergiler, mallar, yatırım. Abi ülke çöktü. Ya abi şunu ayarlamadım diye. Bak 100 bin ekonomi vardı, 37 bine düştü ekonomi ya. Neyse dur. Aç ekonomi haritasını. Gaz. Gez gezmeyeyim kardeşim. Gaz gaz müziği eşliğinde şu anda ekonomi basıyorum. 100 bine kadar para gitti. Neyse. Abi para verin ya, dur. Biraz daha ekonomi, biraz daha ekonomi, dur. Çok az daha ekonomi. 103 bin ay. Tamam geçtik, tamam.
Bir sene oldu ya, of. Lan 100 tur atladım yanlışlıkla. Bak, aha event geldi. Bu ne lan? Doğalgaz bizim. Ankara 2 Ocak 2023. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2020 yılında bulduğu doğalgaz kaynaklarını artık çıkarıyor. Bu sayede ekonomiye büyük yük olan doğalgaz dedim. Doğalgaz sorununun çözüme kavuşacak. Ekonomi satın almak. Oy, ihracat. İhracat. Abicim ekonomistim. Ben ekonomistim abi. Abi ben ekonomistim şimdi. İlk olarak benim hedefim buradan Osmanlı'yı formlamak var mı? Ha, var tabi. 1000 dukata formlanıyor bak. İşte buradan Irak Kürt bölgesel yönetimi, Irak, YPG falan buradan terörlere toparlaya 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 sonra buradan ufak Rusya, Ukrayna'ya gireceğiz. Sonra okey. Şimdi ben faşistim. O yüzden insanlar bana girmesin diye ilişki gel ananı. Niye hakaret ediyorsun ki sen? Ben bir dakika, ben minik devletleri bir toparlayacağım abi. Onlar bana şey yapacağım. Vasalım yapacağım onları 2 dakika. Şu YPG'ye bir demokrasi götüreyim çok hızlı. Git abi. Lan. Demokrasiyi aldın mı abi? Ya yayılma sana. Yayıldı herif. Herif yayıldı ya. Allah kahretsin, yayıldı adam ya. Al askere. Yay. Ah tamam. Artık yayılamazsınız. Etrafınız sarıldı kardeşim. Çok hızlı şu YPG'yi temizlememiz lazım topraklarımızdan. İnsanlar ölüyor ya. İnsanlarımız gebertiliyor şu anda. Tamam. YPG'yi aldık. Şimdi ben bu arkadaşı almayacağım. Vasalım yapacağım. Bana bağlı bir devlettir artık kendisi. Sonra bak abi, görüyor musun? Ben Suriye coğrafyasının kuzeyinde çok büyük etkin bir güce sahibim. Suriye'yi ben tamamen alacağım ama. Hatta alalım ya. Şu 30 bin ordu Ankara'ya gelsin. Bu orduyu da Latakya. Latakya demokrasi götür. Aynen. Götüreceğim ve bu arkadaşımızı da vasal yapmayacağım. Ya dur. Bakarız, bir toparlayalım ilk bir. Evet. Evet, mükemmel. Gerçekten. Bu ne? Diğer Suriye muhalifleri. Muhalifler aynen. Bum. Adam yok oldu direkt ya. Neyse dur, toparlayalım abi şunları 2 dakika. Suriye'yi topladık. Diyorum, Suriye'yi toplamadın diyorsun şu anda bana. Hatta senin Suriye sınırın bile yok ama bunlar benim vasalım. Bunlar benimle aynı devlet. 2 dakika bir hakaret edersem şunlara bir ilhak etmek istiyorum şu anda bu arkadaşı. Yoksa bunlar savaşacak zaten birbirleri arasında. İki tane vasalım var. İkisi birbirine düşman. Nasıl bir ülkeyim ben ya. Neyse. Oyunda bile farklıyım bak.
2 dakika bir hakaret ediyorum çok ufaktan. Kardeşim kusura bakma. Kusuruma bakma. Ulan niye yüz ilişkimiz var oğlum senle benim ya? YPG. Yukarıdaki komşu yok. Bizim üstteki üst yani şu anda önümde olan komşu bir küfür etti. Var ya. Sesi bana geldi. Belki videoya bile gelmiştir. Bak o derece diyorum. A dedi. Dedi. İlhak edelim abicim. Tamam. Şimdi ne oldu? Suriye Türk toprağına katıldı. Kırmızı elmamız, kırmızı elma mı oluyordu buna şimdi? Ne diyordu? İşte Osmanlı'nın kırmızı elması falan böyle değişik değişik şeyler var ya. Milliyetçi kardeşlerimiz öyle yapıyor yani, değişik değişik. Şimdi biraz ekonomi basalım. Şu asimilasyonlar olana kadar. Şimdi bir ilişkilere bakalım. Vasalımız var abi. Suriye vasalımız, Suriye diyorum. Kıbrıs vasal 79.300 kişilik bir nüfusu var kendi ülkesinin. Kıbrıs beyefendi. Bu videoda bir dakika mikrofonu ayarlayacağım. Sesim patlamaz. Umarım. Şimdi ayarladım. Ayarlandım. Ayarladım. Sesim iyi geliyordur umarım. Şimdi burada hocam bak. Gel. Ne var burada? Irak Kürt bölgesel yönetimi bak görüyorsun. Burada ne var? Irak var değil mi? Evet. Ekonomi. Ekonomi. Ekonomi evet. 149.341 ekonomi var. Şimdi. Eyalet istikrarı kaç? Tamam. Asimilasyonlar okey. Bu 33.000 kişiyi şuraya yolla. Sonra şuralardan asker çıkart. Irak iyi asker çıkartıyor bazen. Çoğunlukla demeyeceğim çünkü çıkartıyor yani. Bazen yani ıs Allah kahretsin. Konuşamıyorum. Is dedim lan Irak'a. Nasıl oldu bu olay? Şöyle. Irak'la da bayağı bir sınırımız var ha bak. Of 10.000 asker çıktı ha. İyi asker çıkartıyorum ha. Zenginim ha. Bak. 2 dakika. Hop. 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 Kuzey Kıbrıs'ı da çağırıyorum abi bak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni savaşa çağırdım abi. Vizyon ya vizyon. Bak Kuzey Kıbrıs'ı savaşa çağıracak kadar güçlendirdim. Şaka yaptım. Kuzey Kıbrıs'a dokunmadım bile. Neyse. Sen yayılma bak. Yayılırsan vallahi bak. Taşlarım seni bak. Heh tamam. Daha fazla yayılma da. Oo, o, tur atlama lan, tur atlama. Yanlışlıkla tur atlıyordum az kalsa. Of gidiyordu.
Hocam. Sen yayılma ne olur. Yayılmaman için elimden gelen her şeyi yaptım. Ve yayılmadın, evet, aferin. Irak'ı da fethedip videoyu bitireceğim artık. Neden? Çünkü ikinci kez çekiyorum bu videoyu ve daha kısa olması dileğiyle. Bismillah. Bak. Bak. Adam ebatına göre çok güzel orada getiriyor bak. 1300 kişisinin 500'ünü bana yolladı adam ya. Çok kral adam bu Kıbrıs. Vallahi bak geçen daha nereye gitmiştik biz? Kıbrıs'a gittik. Vallahi ben böyle bir kral adam görmedim. Hatta biriyle tanıştık ama hatırlamıyorum. Heh, Alican abi diye bir adamla tanıştık işte Kocaeli'de mi ne oturuyorlarmıştı. İşte çok kral adam bak ama onu söyleyeyim. Öğretmenmiş hatta beden öğretmeniymiş. Çok kral adam ama. Sen niye geldin şimdi buraya? Sen neden geldin buraya? Adam 532 askerini buraya yolladı sadece ama yollayası gelmiş galiba. Şimdi bütün torpakları bir toparlayalım abi. Torpaklar toparlansın. Bir nizam gelsin şuralara, değil mi? Tamamını nasıl alamıyorum abi ya? Neyse şuradaki dandik toprakları bırak. Abi yapma ya. Nasıl? Bir yıldız lazım lan. İnşallah böyle alırsam sıkıntı olmaz. Böyle alacağım. Sonra bir bakayım. Nasıl formlanıyor bu? Osmanlı. Yes be yes. Vallahi tam hizasında almışım bak. Hesaplasam bu kadar olmaz. Suriye'yi aldığıma bakmayın siz. Kurtarılacak kurtarılacak. Son olarak asimilasyonları da yapayım. Ordumu göndermedim daha oradan ama dur. Orduyu yollamamız lazım. Asimilasyon yapabilmemiz amacıyla ordularımı o bölgeden gönderdim. Lan coğrafi keşifler dur. Bir gönderiyorum hocam sizi. Hocam siz bir gidin. Heh. Asimilasyonlar yapıldı. Ve video burada bitti. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.